Evet, Müminun Suresi ikinci ayet. Onlar namazında huşu içindedirler. Tefsirine devam ediyoruz Er-Razi'den. En son şey örneğinde kaldık. Ee, şunu örnek veriyoruz. Biri senden bir ödünç alsa, sonra onu güzel bir şekilde geri verse, bu kimse sorumluluktan çıkmış ve övgü hak etmiş olur. Borcunu ödedi. Ama aynı adam o elbiseyi senin hafif alarak fırlatsa önüne böyle. Al diyor işte verdiğin pantolonu, al diyor şu parayı ya da iyi ki bir borç verdin gibisinden hareket edip sana bu borcunu eda etse o övgü, övgüyü değil, zemmi, kötülenmeyi hak eder. Tıpkı bunun bir kimse ibadetini tazimle yerine getirse hem farz yerine getirmiş hem mükafat, mükafata müstahak olmuş olur. Yani güzel bir şekilde diyor borcunu öde. Fakat ibadetten hafife alan kimse de zahiren görünürde farz yerine getirmiş olan ama zemmi hak eder. B. Hus, huşu şart diyenlere cevap olarak diyor bu. Birincisi A demiş, bu şekilde cevap vermiş. B'ye geçiyor. Kelamcılar namazda mutlaka huzur ve huşu mutlaka bulunması gerektiğini ittifak. Görüşte ittifak. Oy birliği. Oy çoğunluğu değil. Günümüz tabiri. Oy birliği etmişler. Yani fire yok. O kurul, heyet neyse diyelim. Bu hususa şöyle istidlalde bulunmuşlar. Allah'a secde taat, putlara secde işte küfürdür. Bunlardan her biri ise gerek zatı gerek levazımı, vasıfları, şekilleri itibariyle diğeri gibidir. Dolayısıyla secdenin bu iki şekilden birisinde sayesinde taata dönüştüğü, diğerinde de masiyete dönüştüğü bir vasıfın bulunması gerekir. Bu vasıf ise secdeden kastı niyeti ve iradesidir. Kasıt da maksat o fiillerin Allah'ın emrini imtisal, örnek alma, benzemeye çalışma duygusuyla yapılmasıdır. Böyle bir duygu ise ancak kalp huzuru olunca bulunabilir. İşte bundan ötürü kelamcılar namazda mutlaka kalp huzurun bulunması gerektiğini hususunu ittifak etmişlerdir. Ve bazı alimlerden örnekler vermiş. Fakihlerden Ebu Leys radıyallahu anh şunu belirtir. Namazda kıraatın tam oluşu hatasız ve tefekkürle okunuşudur diyor. Gazali demiş, Ebu Talip Mekki'den, Bişrül Hafi'den rivayet herhalde. Kim namazda huşu içinde olmazsa namazı fasit olur. Hasan el Basri, kalbin huzurlu ve hazır olmadığı her namaz mükafata değil cezaya doğru hızla gider. Muaz bin Cebel radıyallahu anh, kim namazdayken şuurlu olarak etrafındakiler tanımaya çalışırsa o namaz kılmıyor demektir. Yine müsnet, müsnet, müsnet dediğimiz ne? İslam Peygamberi Muhammed'e ulaşıncaya kadar yer alan tüm ravilerin belirtil, belirt, belirtildiği hadis türü. Müsnet bir hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediği rivayet edilmiştir. Kul nama ha, kul namaz kılar ama o namazın altın, altıda biri hatta onda birinin mükafatı kendisi için yazılmaz. O kul için namazından sadece namazda oluşunun şuurunda olduğu anların sevabı yazılır. Bunu az önce anlatmıştık.
Abdülvahid bin Zeyd ne demiş? Alimler kulun kıldığı namazda onun için sadece şuurlu olarak gafil olmaksızın kıldığın kısımdan sevap, sevap temin ettiği hususunda ittifak etmişlerdir. Yani toparlayacak olursak huşu şart, huşusuz namaz küfre kadar bile götürebilir. Puta tapmak örneği verildi az önce. Sen puta tapıyorsun, ondan gafilsin. Onun karşısında heykel olarak görüyorsun. Hiçbir manası, hiçbir e, yetkinliği, gücü yoktur. Gücü olmayan bir put karşısında gafil bir şekilde taparsın. Atıyorum bu put örneklerine ben daha önceki videoda anlattım. Hevaya vasler dedik. Ağaca ip bağlayanlar, bunun gibi. Gafil olduğun halde onun peşinden gidersen onu taparsın. Allah da onun yerine koymayın demek istiyor. Hatta küfre götürebilir. O derece tehlikeli haller de var olabilir. Buna katılan olur, katılmayan olur. Bu görüşe. Onu artık sizlere salık bırakıyoruz. İnşallah burada birinci ayeti bitirdik. Fizilal ne demiş? İkinci ayetle ilgili kısa bir not aldım Fizilal'den. Onlar huşu içinde namaz kılarlar. Bu kutsal huzurdayken çevrelerine bulunan akıllarına yer, akıllarında yer eden her şey bir kenara çekilir, kaybolur. Allah'tan başkasını görmezler. Namazdaki sözlerinin anlamından zevk alırlar diye anlatmış. Bu video kısa oldu. dört dakikada bitirdik. Müminun Suresi ikinci ayet. Üçüncü ayetten devam edelim. Hemen Arapçasına dönüyoruz. Üçüncü ayet. Estağfirullah vellezine ki onlar hum anil lagvi. Anil lagvi ne diye geçiyor? Boş söz, lakırtı, düşünmeden söylenmiş söz. Anil lagvi mu'ridun, aldırış etmeyen. Onlar boş sözlere aldırış etmez. Boş sözlerle uzak dururlar. Er-Razi tefsiri nasıl açıklamış? Buradaki lağv ile olarak şu açıklamalar yapılmıştır. Bir, buna her türlü haram ve mekruh işler ile insanın yapmaya mecbur olmadığı mübah işler girer. İki, bu sadece haram işler ifade eder. Üç, bu özellikle konuşmada vaki olan masiyetler, masiyet dediğimiz küfür, kötü sözler. Bu da, bu da ikinci görüşe daha, daha, daha dardır diyor. Dört, yapılması mecbur olmayan mübah işler. Bu görüşü benimseyen Allah yeminlerinizi lağveden sizi hesaba çekmez. Ayetin delil göstererek, delil getirerek binaenaleyh bu kendisinden sorumlu tutulacak günahlar manasını nasıl hamledilebilir demişlerdir diyor.
Bu videoyu aslında burada sonlandıralım. Üçüncü ayetten inşallah devam edeceğiz. Bir sonraki video üçüncü ayetten itibaren devam edecek. Burada sonlandıralım inşallah.